Abi neredesin?
Burak, ne oldu? İşim var söyle.
Abi evi boyamışlar. Her yere bir şeyler yazmışlar. Gidin buradan, sizi istemiyoruz diyorlar. Ne yapacağız şimdi?
Çocuklar gördü mü?
Gördü. Hepimiz gördük.
Tamam, önce sakin ol. Çocukları da şey yap, teselli et. Korkmasınlar, bir şey olmaz. Ben gelince hallederim, tamam?
Abi hemen eve gel ne olur.
Yok. Şimdi benim işim de haliyle uzamış oldu. Bir yumruk yetmeyecek anlaşılan. Bunların ağzını yüzünü dağıtıp geleceğim, tamam? Hadi, sıkıntı yok.
Abi bulaşma artık şunlara ya. Bırak ne halleri varsa görsünler. Alo? Allah'ım delireceğim artık. Bitsin bu kabus ya. Üf. Asıl ucube sizsiniz. Vicdansızlar.
Nihayet teşrif ettiniz. Oo, baksanıza artık yollarda karşılanıyoruz.
Savaş, yavaşlasana. Ezecek misin çocuğu?
Şşş, sadece korkutacağım biraz. Canına mı susadın lan sen? He?
Ha, susadım, ne yapacağım?
Savaş!
Kime saldırıyorsun lan sen?
Ne istediniz lan elinden? Ona mı yetti gücünüz lan?
Kıvanç! Kıvanç yapmayın! Ya durun artık, herkese malzeme oldunuz.
Ya Mehmet Bey, nedir bu rezalet? Sizin oğlunuzun yediği nanelerden haberiniz yok mu?
Orhan Bey, inanın şu an ben de çok şaşkınım. Yani belli ki bir çocuk şaka yapıyor. Yoksa böyle bir şey mümkün mü? Benim oğlum gangster mi Allah aşkına? Bu kadar suçu bir arada nasıl işlesin?
Vallahi şaka mı gerçek mi onu öğreneceğiz. Ama eğer gerçekse başınız çok büyük derde girecek, haberiniz olsun.
Çok mu eğleniyorsun lan? Eğlendireceğim ben seni.
Delirdin mi lan sen ha?
Sana da gelecek sıra.
Savaş, hadi kalk.
Ne oldu? Sakin. Nasılmış lan böyle ha?
Korkma lan.
Ne korkacağım lan senden? Ha? Erkek misin sen korkayım lan? Ha?
Savaş yeter artık, gidelim buradan ne olur. Savaş yapma.
Çekil Meltem. Ha? Ne oldu?
Rica ediyorum, rica ediyorum. Bir saniye. Bakın belli ki biri şaka yapıyor. Yani bunu bu kadar ciddiye almayın. Kıvanç düşündüğünüz gibi bir çocuk değil. Bakın kendi çocuğum gibi, yani kendi çocuğum diye söylemiyorum. Kıvanç pırlanta gibidir. Gerçekten. Yani bırakın suç işlemeyi, karıncayı bile incitmez.
Hocam! Hocam! Hocam Kıvanç savaşlara saldırıyor hocam. Çok kötü hocam onları.
Pırlantaya bak.
Kahretsin be. Ah be Tilki, ah be Tilki. 2 dakika rahat dur ya.
Meltem.
Ne yaptın oğlum? Öldürdün mü lan kızı?
Oğlum ben bir şey yapmadım. Kendisi düştü, görmedin mi? Meltem. Meltem. Hadi aç gözünü bebeğim, hadi. Meltem. Meltem.
Abi. Abi kalk gidelim, birileri geliyor. Abi Orhan amca falan geliyor. Babam beni öldürecek lan. Oğlum babam beni öldürecek, kalk. Savaş kalk. Savaş kalk. Savaş yürü. Savaş yürü.
Ne yapıyorsunuz lan? Böyle bırakacak mısınız kızı?
Saldırmasaydım bunların hiçbiri olmayacaktı.
Siz nasıl adamlarsınız lan? Sizin erkekliğinizde... Sakın ölme, sakın.
Ne yaptın lan sen?
Tilki.
Ben bir şey yapmadım. Aylin duydun mu? Ben bir şey yapmadım. Mehmet abi, baba.
Ambulans arıyorum.
Görmüşler midir lan sence bize? Yandım oğlum ben. Babam öldürecek beni. Yandım abi ben. Bitti, benim hayatım bitti.
Levent, kes sesini. Düşünüyorum.
Tamam kardeşim, yine düşün. Ama daha sakin sakin düşün, olur mu? Daha sakin sakin.
Kaldır ellerini, kaldır!
Orhan abi ben bir şey yapmadım.
Belli bir şey yapmamışsın. Alın şunu, alın!
Abi ne yapıyorsun?
Ulan senin bu katların bini açtı be. Götürün şunu. Nesi var nesi yoksa çıksın ortaya.
Ben bir şey yapmadım. Yemin ediyorum bir şey yapmadım. Aylin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.